İstanbul gibi oldu bizim buralar. İki saattir trafikteyim ben. Hande, iyi misin sen? Sevdiğin adamla evleniyorsun. Çok şanslısın. Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun? Hayır. Aşık olmak çok güzel bir şey. Aşık olduğun adamın yanında olmak daha güzel. Ferit de aşık olmuş. O kıza aşık olmuş. Gördüm onları. Hande. Tamam. Tamam. Hadi deneyelim bunu.
Bayağı ilerledik. Nasıl ama hızlıyız değil mi?
Vallahi her gün tepelerindeyim. Daha da hızlanacağız.
Vallahi biliyorsun Hüseyin amca bu işler hesap kitap işi. Senden biraz nakit akışı olursa daha da hızlanabiliriz. Laf aramızda bak sancakzadeler sorup duruyor ha Hüseyin'den bir şeyler akmıyor mu diye.
Akacak ya, akacak. Yani sancakzadelere de benim vereceğim paraya mı kaldır Allah aşkına ya? Biz nelerle uğraşıyoruz, adamların derdine bak ya. Bir dakika. Efendim Celal. Ha kardeş. Abi sen de bankacı gibi oldun ya. Daha ağzını açar açmaz para demeye başladın ya. Ya iki ay gecikti bana senet, bono filan gibi laflar etme gözünü seveyim ya. Bak. Bir ödeme bekliyorum. Gelir gelmez hesabını kapatacağım. Tamam. Tamam Kibrem ya. Tamam.
Hüseyin amca, hayırdır bir sıkıntın var? Varsa çözelim.
<laughs> Yok ya bunlar alacak verecek işleri boş ver. Ha. Sen akşam bize kız istemeye geleceksin ha? Düştün ağacıma. Ya vermezsen?
Gözlerini açmak yok, tamam mı?
Tamam.
Sakın açma.
Ama hadi artık merak ediyorum.
Açmak yok.
Tamam.
Bekle. Tamam, tamam. Tamam, sabırsızlanma. Dur. Bekle.
Ne bu?
Anahtar.
Ya niye açıyorsun gözünü? Aa, ben sana boşuna keçisin demiyorum. Bak bakalım. Sürprizim.
Paşa Gönlüm Kafe.
Evet.
Bir de paşa gönlüme göre cıvıl cıvıl bir kafe açardım mesela.
Kafe mi?
Evet. Böyle kimsenin kimseye karışmadığı, çalışma saatlerinin insani olduğu, paşa gönlüm kriterlerine göre çay kahve yapabileceğim bir yer olsun isterdim. Ferit, ben başkasının açtığı bir kafe hayal etmedim.
Ya ben başka biri miyim? Ben senin kocan değil miyim? Bak burası da senin kafen.
Yok, ben kabul edemem. Tamam, teşekkür ederim. Çok ince düşünmüşsün. Ama ben öyle hazıra konacak biri değilim.
Canım sen hazıra konmuyorsun ki. Bizimkisi ortaklık. Ben yatırımcıyım, sen işletmecisin. Sen burayı paşa gönlünün kriterlerine göre işleteceksin. Ondan sonra kazandığımızı bölüşeceğiz. Bence gayet profesyonelce.
Ya tamam, çok güzel bir kafe. Yani hayal ettiğimden daha da güzel bir kafe. Ama olmaz. Yapamam Ferit. Anla işte beni ya.
Aa.
Ama ismini güzel düşünmüşsün. Ya batarsak?
Ya sen orasını düşünme. Bırak yatırımcı düşünsün. Yatırımcılar ne yapar? Bir iş kurarlar. Oraya para yatırırlar. Sonra o iş tutarsa yattıkları yerden para kazanırlar. Senin işletmeci olarak düşünmen gereken tek şey burayı nasıl tutturman gerektiği. Tamam mı? Bunun adına ticaret derler. E hadi ortak. Bak ortak olduk şimdi de.
Ortak mı?
Evet. Merak etmiyor musun? Girelim içeriye. Bir bak bakalım.
Bir ortak olmadığımız kalmıştı. Bakalım daha neler olacak. Ferit, burası çok güzel. Ya kapının rengine falan baksana, çok tatlı. E, sıcacık bir mekan burası, çok güzel.
Çok mutlu oldum gerçekten.
Bak, şimdi biz buraya devren kiraladık. Söylediğin gibi içeride de her şey var. Fakat sen değişiklik yapmak istersen söylemen yeterli. İçinden nasıl geliyorsa öyle yap.
Bu kadar güzel bir mekanı ben bile hayal edemezdim. Ya birkaç küçük bir şeyler yaparım belki. Ya bir şey soracağım. Çok mu buranın kirası?
Ya sen niye bunları düşünüyorsun? Bırak yatırımcını düşünsün.
Bak baştan konuşalım. Ben öyle eş dost işi bir ortaklık istemiyorum. Eğer profesyonelce yapacaksak bu işi kabul ederim. Benim yüzümden zarar etmeni istemiyorum Ferit.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
E anlaştığımıza göre artık şu ortaklık ilişkisini bir süreliğine durdurabilir miyiz? Çünkü ben eşimin yeni işini kutlamak istiyorum ya.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten.
Sen mutlu olduysan başka bir şeye gerek yok.
Ama korkuyorum Ferit.
Neden?
Ya yapamazsam?
E en kötü batırırsın, ne olacak?
Eyvah ya deme öyle ya.
Dur dur korkma. Batırırsan da borçlanırsın bana.
Ne kadar borçlanırım?
Çok. Evlilik sözleşmemiz hemen uzar. Süresi de bir ömür olur. Burayı en yakın zamanda batırıyorsun.
Çok güzel.
İyi akşamlar. Pardon, açık mısınız?
İyi akşamlar. Ee, şu an açık değiliz. Ama hazırlıklar bittikten sonra en kısa zamanda açılacağız.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Bekleriz mutlaka.
Demek ilk müşteriyi geri çevirdin ha? Kesin batarız.
<laughs> Kalp Yarası A T V'de.